3 kişilik bir baraj yaptı konuk ekip. Hicabi de o barajın içine girdi. 4 kişi oldu baraj. Fernandes topun gerisinde. Kalede Hasan dikkatli.
Fernandes'in yeri.
65. dakika. Manuel Fernandes vurdu, topu ağlara gitti, gol.
Evet.
Fernandes de beraberliği yakaladı Beşiktaş. Klas ayaklar kalitesini konuşturunca işin rengi değişiyor. İşte bir duran topta Manuel Fernandes Beşiktaş'ı beraberliğe taşıdı.
Fernandes girdiğinde duran topların çok daha önemli olduğunu konuşmuştuk zaten.
Fernandes'in güzel golü tekrar tekrar geldi görüntü. Bu arada
Çok iyi yere vurmuş. Uçarak değil.